Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her bir kenarın uzunluğu otuz santimetreden kısa olan dikdörtgen şeklindeki özdeş iki kağıt verilmiştir. Bu kağıtlardan biri uzun kenarları çakışacak biçimde şekil birdeki gibi, diğeri ise kısa kenarları çakışacak biçimde şekil ikideki gibi katlanıyor. Her iki şekilde de elde edilen dikdörtgenin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve aralarında asaldır. Buna göre başlangıçtaki kağıtlardan birinin çevresinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Şimdi gençler burada dikkat edersek hem başlangıçta verilen kağıdın kenar uzunlukları birer doğal sayı diyor, hem de katlama sonrası oluşan kağıdın yani şekil bir ve şekil ikideki kağıtların kenar uzunlukları birer doğal sayıdır diyor. <clears throat> Şimdi katlayınca ne oluyor? Katlayınca mesela buradaki kenarın uzunluğu arkadaşlar ikiye bölünüyor, yarıya iniyor. Dolayısıyla ikiye böldüğümüzde de doğal sayı olabilmesi için biz başlangıçtaki kenar uzunluklarına çift doğal sayılar vermeliyiz. Şimdi kenar uzunluklarımız bir de otuz santimetreden kısa olacakmış. O yüzden ben başlangıçtaki kağıdın uzun kenarına yirmi sekiz vereyim. Kısa kenarına da bir aşağı inersek yirmi altıyı verelim. Şimdi katladık bunları, ne olur? Şekil birde, e, yirmi altı burada bakın yarıya indiği için on üçe inecek. Uzun kenarımız herhangi bir değişiklik yok. yirmi sekiz aynen kalacak. Bizden istenen şu. Bu katlama sonucu oluşan kenar uzunlukları yani on üç ile yirmi sekiz aralarında asal mı? Aralarında asal olması isteniyor. on üç ile yirmi sekiz birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asal. Çok güzel. Şimdi şekil ikiye bakalım. Şekil ikide de uzun kenarı <clears throat> katladığımız için yirmi sekiz ikiye bölünüyor. Kaça düşecek? ona, on dörde inecek. Ee, kısa kenarımızda yani yirmi altıda herhangi bir değişiklik yok. Burası da yirmi altı oldu. Peki on dört ile yirmi altı aralarında asal mı? Hayır. Çünkü bu sayılar ikiye bölünürler. Çift sayı oldukları için aralarında asal olmaz. Çift sayılar hiçbir zaman zaten aralarında asal olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla <clears throat> şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ben zaten başlangıçtaki dikdörtgenin kısa kenarı şuraya zaten her zaman çift sayı vereceğim. E, uzun kenarda ikiye bölündüğü zaman çıkan sonucun çift olmaması lazım. Çünkü çiftle çift sayı aralarında asal olmaz. Nasıl olacak? Tek olursa aralarında asal olabilir. Dolayısıyla uzun kenara ikiye böldüğümüzde tek çıkan bir sayı vermemiz lazım. Şimdi burayı tamamen silelim.
Uzun kenara yirmi sekizi vermiştik. Yarısı on dört, o çift sayı. yirmi altıya inersek bu durumda yarısı on üç olur. Çok güzel. Kısa kenarda o zaman yirmi altıdan aşağı indiğimizde yirmi dördü veririz. Şimdi kenar uzunluklarına tekrar bakalım. Şekil birde <clears throat> yirmi dört yarıya iniyor. on iki oluyor. yirmi altıda bir değişiklik yok. E, bu durumda da on iki ile yirmi altı çift olduğu için burası aralarında asal olmadı. E, ne yapacağız? Şimdi bu yirmi altı değeri aynen kalsın. Çünkü bizim ikiye bölündüğünde çift olan bir sayı e, arıyorduk. O dursun. Şimdi yirmi dördü değiştirelim. Buradaki yirmi dördü yirmi ikiye inelim. Bu durumda yirmi ikinin yarısı on bir, yirmi altı aynen kalacak. on bir ile yirmi altı aralığında asal mı? Evet, güzel. Şekil ikiye geçelim. yirmi iki olan kenar bu defa aynı kalıyor. Uzun kenarı ikiye böldüğümüz için yirmi altının yarısını, yani buraya on üçü yazıyoruz. on üç ile yirmi iki aralarında asal mı? Evet, onlar da aralarında asal. İşte istenen değerler gerçekleşti. Şimdi soru şu. Başlangıçtaki kağıtlardan birinin bunun çevresinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Kenar uzunluklarını en fazla yirmi iki ve yirmi altı verebildiğimiz için bunları topladığımda kırk sekiz yapar. Çarpı iki diyorum dikdörtgenin çevresinden dolayı, o da doksan altı santimetre oluyor. Cevabımız C seçeneği.